Hayırlı günler arkadaşlar. Ee, yeni bir I S O yirmi iki bin iki bin on sekiz eğitiminde yine beraberiz arkadaşlar. Ee, bugün e, madde sekiz, yani e, önemli bir madde operasyonlar için, yani e, uygulamalar için en önemli maddelerden bir tanesi ve de hasibin tam karşılığı dediğimiz maddeye geldik. E, bu maddeyi de birden fazla video ile işlemeye çalışacağız. Onun için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. E, ilginizden dolayı arkadaşlar. Şu anda hemen ne yapalım? E, eğitim slaytlarımızı geçelim arkadaşlar. Bunları ne yapmaya çalışıyorum? Paylaşmaya çalışıyorum sizinle. <clears throat> Evet. Şu anda evet. Slaytlarımı açıyorum arkadaşlar. Evet. Slaytlarımdan bakın. İlkini ne yaptık? Şu anda açtık. Ee, bu çalışma şeklinde, uygulama şeklinde karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz ee, proses yaklaşımının en önemli basamaklarından bir tanesi neydi? PUKO döngüsüydü biliyorsunuz. Bu standartta PUKO döngüsüne göre ne yapmışlardı? Planlamışlardı biliyorsunuz. E, sekizinci madde e, genel maddeler içerisinde e, kurumsal çalışmaların e, uygulaması kısmına geliyor sekizinci madde. Ve aynı zamanda operasyonel çalışmaların da bütün PUKO döngüsü bu madde içerisinde ne yapıyor arkadaşlar? Yer alıyor. Şimdi bunları e, görmeye başlayacağız arkadaşlar. <clears throat> Şimdi e, hemen ilk videomuzu açalım. Bakın burada sistemimizin başarılmasında engel olacak bir takım neler vardı? Riskler vardı. O riskleri de bakın altı bir olarak biz ne yapıyoruz? Buraya getiriyoruz. Artık bu operasyonel kısmında entegre edeceğiz arkadaşlar. Oldu mu? altı birde arkadaşlar. Ee, dış kaynaklı proseslerde ne yapılmış? Onları kontrolde buraya ilave edilmiş bir şart olarak hep karşımıza çıkmakta. İki gereklilikler, ister müşteri gereklilikleri olsun, ister <clears throat> e, kanuni zorunluluklar olsun, ister bizim amaçlarımız olsun, ister müşterilerimizin nedir? <clears throat> e, ihtiyaç ve beklentileri olsun. İşte o kapsamda ne yapmamız lazım bizim? E, bir e, Ö G P planı oluşturmamız gerekiyor. E, ne şekilde selekte edileceği, yani seçileceği ve yine uygun izleme ve doğrulamanın yapılacağı ne yapılmış burada e, belirlenmiş oldu mu arkadaşlar? Bu şekilde zaten altı çizili onların.
Sıklık. Kim neyi hangi sıklıkta yapar onu da buraya yazacaksınız. Ve ne kalıyor? Bir kayıt kalıyor. Kaydı ya sona yazarsınız. Biz burada sona yazın dedik ama dediğim gibi yeni bir sütun açıp kaydı oraya da yazabilirsiniz. Buraya da yazabilirsiniz. Ama yeni bir sütun açıp yazmanız bence çok çok önemli. Bakın burada herhangi bir izleme evet, e, tanımlanması gerekir. Oldu mu arkadaşlar? Bu Tarım Bakanlığı'nda da böyledir. Tarım Bakanlığı der ki e, bir lot sistemi kurma zorunluluğu var insanların. Lot sistemi de genellikle nasıl kurulacağına dair zorunlu yönetmelikler var. O yönetmelikleri ben size ve denemelidir demiş bakın. Altı çizilmiş. Yeni bir zorunluluk olarak karşımıza çıkıyor. Kuruluş izlenebilirlik sistemin prosedürü. Tarih ve lot no kodlama kayıt formunu bu maddeyle ilgili olarak ne yapıyorum? Paylaşacağım arkadaşlar. O site yeni kimliği de ne yapıyorsunuz? Buraya veriyorsunuz. Ee, izlenebilirlikle ilgili bakın. Ürün akı biliyorsunuz e, neler oldu dış iletişimde. E, biliyorsunuz Amerika'da e, Osama Bin Laden'in değil mi? Kesilmesi ve benzeri diğer olaylar gösterilebilir diyor. Bakın bütün bunları kapsayacak şekilde kimyasal bulaşanlar, bakın bulaşmalar görüyorsunuz değil mi? Bakın dekont, e, dekontaminasyon lazım. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin C D C diye bir kuruluş var biliyorsunuz. Yani Center for Disease Control. Onun sayfalarına baktığınızda orada e, terörizmle ilgili olan mikropları ne yapıyorlar adamlar? Orada tanımlıyorlar. Siz de eğer o ülkelere ihracat yapacaksanız bu C D C kayıtlarından ne yapabilirsiniz? E, biyoterörizm kapsamına giren mikropları belirleyip onlara dönük e, ne yapmanız lazım? E, kontrol tedbirlerinizi almalısınız önceden. Çünkü e, ben hatırlıyorum yani e, bazı firmalara, bazı ülkeler e, bu gıdalarla ilgili e, virüslere dönük olarak hangi önlemleri aldınız diye sorular yönetildiğinde ne yapıyoruz? Şahit oluyoruz. O sebepten dolayı e, bu virüsleri de okullarda biliyorsunuz çok fazla e, şey yapmıyorduk yani e, önem verilmiyordu. Ama şimdi şu anda e, virüsler gerçekten artık tüketici şartlarından bir tanesi olmaya meyilli. O sebepten dolayı bizim ne yapmamız lazım? Biyoterörizme ne yapmamız lazım? Biraz kafa yormamız ve kayıtlarımızda ona dönük ne yaptığımızı e, biraz e, delillendirmemiz lazım. Bakın devam ediyoruz. Haşere istilası, bakın istila. İstila tabii normal bir haşere olayı değil, bir salgın olayı. Yani istila olduğunda ilaçlamaya başvuruluyor biliyorsunuz. Eğer istila olmazsa ilaçlama yapılmaması lazım. Oldu mu arkadaşlar? Pest Management'ta, Entegre Pest Management.